Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim hayatımı kolaylaştıran, size de yardımcı olacak küçücük bir tüyo ile geldim. Bakalım işinize yarayacak mı? Keyifli seyirler. Bunu shorts olarak çekmeyi denedim ama çok uzun bir shorts oldu. O yüzden burada bir video olarak kalsın istiyorum. Şimdi size pratik bir şekilde ilmeklerimiz şişe nasıl düzgün geliri anlatmak istiyorum. Bir şişime ilmeklerimi diziyorum. Kalın bir şiş ve kalın bir ip olmasını tercih ettim. Yeni başlayanlar için bu bir kenarda kalsın istiyorum. Eldivenimde de gösterdim ama daha farklı örgü teknikleriyle örenler var. Onların da işine yarayacağını düşünüyorum. İyice de kameramı yaklaştırdım ve başlıyorum ilmeklerimi güzelce örmeye. Şimdi iki ters iki düz yapalım. Bu benim stilim. Ben böyle örmeye alıştım. Çocukken başka örüyordum, gençken başka örüyordum. Bir dönem sonra başka örmeye başladım. Şimdi de böyle örüyorum. Yarın Allah bilir nasıl öreceğim. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Bugün böyle mutluyum yani. Onun için insanların aynı şekilde örüyor olması değil, nasıl keyif aldığıyla alakalı bence örgü örmek. Bazen diyorsunuz, arada bana soranlar oluyor. Niye öyle örüyorsun? Niye böyle örüyorsun? Niye parmağını öyle attın? Birine mi özendin? Ya zaten hayatta her şeyi birine özenerek yapmıyor muyuz zaten? Konuşmamız, davranışlarımız birinden hoşuna gitmiştir. Hayatına almışsındır. Yoksa doğuştan ben böyleydim, bu tarzdım diyen kaç kişi var ki? Değil mi? Bu da işin felsefesi. Şimdi efendim şöyle iki sıra kendi usulümle iki ters iki düz ördükten sonra geçiyorum anlatmak istediğim meseleye. Bu videoyu daha doğrusu yeni örgü örmeye başlayanlar için ağır ağır yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi geldik. Şurada iki ters iki düzü ben hep aynı şekil attığım için ilmeklerimin yönü de hep aynı şekil oluyor. Beyazda tabii ki örmesi çok kolay ama diyelim ki siyahta veya koyu renklerde örüyoruz. Koyu lacivert, koyu kahverengi, füme, koskoyu bir yeşil diyelim. Ve artık gözlerimiz de çok aman aman görmüyor diyelim. Şimdi burada nasıl yapacağız onu anlatmak istiyorum basitçe. İlk ilmeğimizi her zaman çıkarıyorum. Eğer düz bir örgü örüyorsak örnekte veya arttırmalarda bu kanun değişir. Burayı unutmuyoruz. Şimdi diyelim ki düz örüyorum. Ben nasıl atıyordum? Üstten atıyordum. Ama daha kolay olsun, koyu renkte daha pratik olsun diyorsanız ipimi şöyle döndürüyorum. Şişimin altından geçirip örüyorum.
Öne aldım. Şimdi tersi nasıl yapacağız diyorsak, tersi normal benim ördüğüm gibi alttan alıyoruz. İpi uzatıyorum, şişin üstünden geçiriyorum, altından daha doğrusu, ve ilmeğimi alıyorum. Tekrar alttan aldım, alttan aldım, öne geçirdim, ters öreceğiz. Alttan alıyorum, alttan alıyorum. Şimdi bunun bize nasıl fayda sağladığını ilmeklerin yönünden anlayacağız. Şimdi bakın, ilmeklerimin düzler başka tarafa bakıyor, tersler başka tarafa bakıyor. Bu bize hızlılık ve pratiklik sağlayacak. Sen niye öyle yapmıyorsun derseniz, ben artık çok uzun zamandır aynı şekilde ördüğüm için bundan daha pratik geliyor bana. Ama koyu renk yaptığımda bazen siyahta zorlanıyorum. Hemen bunu deniyorum. Şimdi geldik. Alttan alıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? İlmeğimin yönü şişimin çok güzel bir şekilde alabilmesi için çok güzel bir şekilde öne geldi. Normalde nasıl geliyordu? Benim attığım şekilde şöyle geliyordu. Ama şimdi şöyle geldi. Şuradan da bakın. Şu da benim attığım şekil. Ben şuradan alırken şimdi şöyle yapacağız. Önde olduğu için şişimize çok kolay geliyor. Şöyle alıyoruz. Yani her zaman ipimizi alttan alttan doluyoruz. Bir de parmağında böyle sararak değil de diğer parmağında ipi sararak örenler var. Onlar için de hemen göstereyim. Ben de ilk öğrendiğim teknik odur. Öğretmenim böyle anlatmıştı ve benim annem de böyle öğren. Şöyle parmağımıza dolayarak öğrenmiştik. Bir de böyle deneyelim. Burada nasıl alıyoruz derseniz yine aldım. Burada şöyle üstüne şişimi geçiriyorum. İpim altta kalıyor gene. Burada da aldım. İpim altta kalıyor gene. Ya ben bununla öğrendim ama şu an farkındaysanız öremiyorum. Alttan alıyorum. Alttan alıyorum. Alttan alıyorum. Alttan alıyorum. Ve yine ilmeklerimin hepsinin yönü farklı. Tekrar bir sıra daha aynı şekilde örelim.
Alttan alıyorum. Alttan alıyorum. Alttan alıyorum. Alttan alıyorum. Alttan aldım. Ve böyle devam edip gidiyor. Şimdi bunu niye anlattın? Çok basit bir şey demeyin. Ben ilk örgüye başladığımda 14-15 yaşında öğretmenim anlatmıştı. Daha önce de annemi gözlemlemiştim ama tığ örgüsünü daha iyi beceriyordum o yaşa kadar. Şiş örgüsünde bir türlü şişleri ilmekte tutmayı anlamıyordum. Bir de annem başka şekil atıyordu. Komşumuz başka şekil atıyordu. Biri boynunda örüyordu. Biri benim ördüğüm şekil örüyordu. Şöyle şu parmağına sararak. Kimisi şöyle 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 örüyordu. Ben asla şiş örgüsünün herkes başka örerken nasıl aynı olduğunu anlamıyordum. Çocuk kafası. Ve sorduğumda da herkes başka türlü anlatıyordu. O yüzden geçenlerde de seyrettim. Herkes başka türlü anlatıyor ve kendi anlattığının doğru olduğunu anlatıyor. Bence herkes nasıl alıştıysa, nasıl keyif alıyorsa doğru odur. Ben doğrunun tek olduğuna inanmıyorum. Doğru, şimdi eğer bu bir dikişse tamam, bazı teknikler vardır ve doğrusu yanlışı vardır. Ama insanların da pratik gelen bir yönü vardır. Mesela sol elini kullanan bir insana, ben çocukken çok görürdüm. Mesela sol eliyle yemek yiyor, kaşığı vururlardı. Onunla yemeyeceksin, bununla yiyeceksin diye. Çocuk solak yani ne yapsın? Veya sağ eliyle kalem tutanları öven, sol eliyle kalem tutanları yeren öğretmenler vardı. O zamanlar böyleydi. Şu an daha serbest ama şimdi de bu teknikle atamazsın, şu teknikle atabilirsin diye bir ifade doğru değildir. Gördüğünüz gibi aynı şekil çıkıyor. Sadece şu benim şu an anlattığım konu nedir? Pratik örmek isteyenler ve koyu renkleri göremeyen, şaşıranlar olabilir. Açık renkte bu çok kolay ama koyu renkte biraz zor olabiliyor. Hele şişiniz ince ise ve ipiniz ince ise ve pratik örmek istiyorum, hızlı örmek istiyorum diyorsanız ilk benim yaptığımda doğru, ikinci yaptığımda doğru, üçüncü yaptığımda doğru. Tutuşların hepsi doğru. Yeter ki elinizden geliyorken, boş vaktiniz varken, bir şeyler öğrenmeye hevesiniz varken bir şeyler yapın. Boş boş durmayın. Ben şimdi size diyemem ki cep telefonuna bakıyorsunuz falan. Ben de bakıyorum.
Ve gerçekten bazen çok baktığımı söylüyorum. Bazen telefon uyarı veriyor, bu hafta bu kadar saat baktın diye, inanamıyorum. Gerçekten büyük bir zaman öldürme makinesi. Gerçekten zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyoruz ona girdiğimizde. Tamam, ben işim için falan da harcıyorum vakit ama bazen gerçekten boş boş şeylere bakarken buluyorum kendimi ve ben o yarım saatte, bir saatte neler örebilirdim veya kaç sayfa kitap okuyabilirdim veya evimi toplayabilirdim veya kalkıp bir yürüyüş yapabilirdim veya eşimi dostumu arayabilirdim. Hepimiz zamansızlıktan şikayet ediyoruz ama zamanını iyi kullananla kötü kullananın da aynı saatleri var. Sadece nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Ben bile bu yaşta bocalıyorum. Gençlere hiçbir şey diyemem. Ama gençler, eğer öğrenmek istiyorsanız da kendi doğrunuzu yapın. Ama öğrenmediğiniz, bilmediğiniz şeyleri eleştirmeden önce de lütfen bir deneyin, olur mu? Dilerim işinize yarayan bir bilgi olmuştur. Özellikle genç çocukların, sayfamda 13 yaş üstü de beni takip ediyor. O yüzden elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bazen kaptırıyorum olayların gidişatına ve hızlı anlatabiliyorum veya kelimeleri yanlış seçebiliyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince size pratik bilgiler vermeye çalışıyorum ve aklıma geldikçe de vermeye devam edeceğim. Ben bir örgü öğretmeni değilim. Sadece meraklıyım, örgü örmeyi seviyorum. Boş vakitlerimde mümkün olduğunca da örgü örerek geçiriyorum. Siz de boş vakitlerinizi güzel geçirin. Boş vakitleriniz dolu dolu anlamlı vakitler olsun. Dilerim işinize yarayan bir bilgi olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.